İlkbaharda çiçekler açar. Son göçmen kuşlar ülkemize göç etmeye başlar. Havalar ısınmaya başlar. Gündüzler uzamaya başlar. Yazın mahsuller olmaya başlar. Meyve, meyveler olmaya başlar. Artık havalar çok sıcak olur. İşte meyve olmaya başlıyor. Sonbaharda yapraklar dökülür ve çürür. O yüzden havalar soğumaya başlar. Havalar soğuyor diye kalın kıyafetler giyeriz. Kış
Kuşlar, kuşlar
kuşlar da baş, böyle daha sıcak ülkelere göç ederler. Kışın da havalar çok soğuk olur. O yüzden daha kalın bir şeyler giyeriz üstümüze. Kışın bazı ağaçların üstünde yaprak olmaz ama bazılarının üstünde yaprak olur. Onlara iğne yapraklı denilir.
iğne yapraklı ağaçlar.
Bay bay.